Hoş geldiniz.
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size X P koridorunda kaleye oynayacağım.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Nasılsınız? İyisinizdir umarım.
Minyonlar doldu.
Şöyle maçımıza geçmeden önce takımlar şu şekilde.
Bırak elleri, kuyruğum bile fazla bunlara.
Kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bir abone olup yorum yapıp beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Dilenci değiliz. Elimizden geldiğince video atmaya çalışıyoruz sizin için. Hep birlikte eğlenelim, güzel vakit geçirelim diye zaman öldürelim.
Yiyorsa gelsene hadi.
Karşımda Arlott var. Yani problem değil kaleye için başlarda. Hasarı yüksek olabilir tabi ama sıkıntı olacağını düşünmüyorum benim için.
Madem illa birlikte dövüşelim diyorsun.
Ben burayı hızlıca iteceğim.
Kuyruk altında durma yeter.
Kaçacağım.
Yüksel! Dalga kıran!
Kanka yani.
Artık işleri dalgaya vurmak yok.
E sen de mi geleceksin? Oo. Gel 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 gel. Daha var mı? Daha var mı? Gelin hepiniz gelin. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şöyle bir pasifi açayım şurada.
Dalgaları kıran bu yumruk aynı zamanda bahçeleri iyileştiren şefkatli bir dokundu.
Son vuruşu kaçırmayalım da. Bir pasifi açayım.
Yüksel!
Neredesin? Oynayacak mı?
Atalarımın gücü öyle bir şey ki yardıma muhtaçları kendiliğinden buluyor.
Oynasana bir üstüme. Bir üstüme oynasana kanka ya lütfen. Şunu alabilir miyim hızlıca? Hızlıca bunu alabilirsem çok güzel olur.
Yüksel!
Aldım, hadi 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 hadi. Tamam.
Aa, aa, hiçbir yere gitmiyorsun.
Kanka benimle baş edemezsin şu an hiç. Hasarını attıktan sonra bir ihtimal veririm tabi de.
Yüksel!
Geliyorum.
Muzların kabukları mı savunmadı?
Ultima, ultim olsa şu an oynayacağım da. Ultim yok. Bekle. Tamam, bir çıkacağım.
Bu kuyruk denizin bir lütfu ve bu ucuysa karanın bir armağanı.
Pasifim boşa gitmesin diyecektim, gitti. Oo güzel. Sıçra attı peşime, cana bak.
Hala dövüşebilirim.
Ah ultim yoktu ki ultim. O ultim olsaydı.
Düşman katledildi.
Koridordan çıktık, geç dört olamadık.
Bu sayılmaz. Kafam başka yerdeydi.
Minyon da kaybettik ya. Tüh. Kötü oldu. Bak bas ona. Bas ona, öldü kanka, bas. Onu çıkarmaman lazım. Tamam güzel. Minyonları bırak. Minyonları bırak.
Çekil.
Minyonlarımı bırak kankam, ayıp ediyorsun. O kadar da değil. Buradayım ben de. Oynarız. Oynarız. Oynarız.
Şimdi sen denize düşebilirsin.
Oynamıyor muyuz? Abi. Aa, beni niye yalnız bırakıyorsunuz?
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Oyna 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 oyna. Onu da aldınız, onu da aldınız.
İki attı.
Aldınız, tamam. Olur olur olur, problem yok. Gayet başarılı. Gayet başarılı. Ama minyon bırakma ya. Topla minyonları. Oh, sen de al onu. Oh.
Her dövüş beni daha da güçlendiriyor.
Ben mid'e gideyim de mid'dekileri toplayayım bari. Mid'i ben alayım. Kanka geldim.
Takımın bir kule yıktı.
Tamam. Yukarıya Gusyon düştü. Popol da düştü.
Düşman ikide iki attı.
Kötü oldu. Yani kule aldılar. İki kill verdiler.
Seni bir Hindistan cevizi gibi yaracağım.
Oluru var mı? Bilemedim.
Yüksel!
Hemen bir kimiye gidelim. Yok, kimiye kimiye gel kanka. Gel.
Bu kuyruk denizin bir lütfu ve bu vücutsa karanın bir armağanı.
Gel benle gel.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Gelin.
Artık işleri dalgaya vurmak yok. Yüksel!
Gel. Al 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 al. Burada. Devam. Güzel. Bu kadar.
Bakalım şu insanlığın...
Hemen ayazımızı önerelim. Şu kulemiz açılmadan bir kulemizi açmaya gidelim.
Dalga kıran!
Devam. Devam. Aldınız orayı. Ben gidiyorum. Hızlı oynamam lazım. Hızlı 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 hızlı.
Atalarımın gücü öyle bir şey ki yardıma muhtaçları kendiliğinden buluyor.
Hadi kaleye, hadi kaleye. Kule hadi kule. Heh.
Yüksel!
Tamam. Kulemizi de vermedik. Gayet takımımıza da katkımızı sağladık. Fazla fazla. X P koridorunun görevini yapıyoruz şu an için. Bir problem yok. Onu orada gördüm. Yani korkmuyorum. O yüzden rahat rahat oynayacağım.
Yüksel!
Minyonumu iteyim, çıkayım. Geliyorum. Bekle.
Bıdı bıdı konuşmakla bir yere varılmaz. Burada işleri kuyruğum çözer.
Oyna. Oyna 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 oyna. Oyna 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 ölür. Tamam. Bunu bana getir. Bana getir. Ah be. Tamam. Olsun. Gusyonu yediler ya. Oynayacağım.
Dalga kıran!
Oyna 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 oyna. Oyna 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 devam. Güzel. Bu. Popol ölme. Popol ölme be. Tüh.
Katledildi.
Popol'un ölmesi kötü oldu.
Saldır!
Yüksel!
Şunun minyonun, evet al bunu.
Oynamayı bitirdiysen şimdi sıra bende.
Gir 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 gir, geliyorum geliyorum geliyorum. Mi, kuleyi verme. Kuleyi verme. Kuleyi verme.
Dalga kıran. Hı?
Hop devam. Güzel. Gir gir gir, kulemi verme, kulemi verme, kulemi verme. Oh.
Konuşmuyordum bile.
Tamam. Oyna. Şunu alalım. Geleceğim.
Seni bir Hindistan cevizi gibi yaracağım.
Geleceğim, ölmeyin.
Dalga kıran.
Alev atışını attı.
Aa, aa, hiçbir yere gitmiyorsun.
Tamam. Bir minyonlarımı itip geliyorum. Bekleyin. Bekleyin, minyonlarımı itip geliyorum.
Hazır değil.
Şöyle bekleyin bir.
Madem illa birlikte dövüşelim diyorsun, kuyruk altında durma yeter.
Kalea çok güçlü. Kalenin güçlü olduğunu her zaman savunuyorum. Oynanması ve banlanması gereken bir kahraman. Unutulmaması gereken bir kahraman.
Ellerin olması çok elverişli.
Hemen bir kainimizi önerelim. Bana çökemezler. Ben her türlü kaçarım buradan. Bu tarafta olsalar da. Zaten A D C'ye oynuyorlar.
Bıdı bıdı konuşmakla bir yere varılmaz. Burada işleri kuyruğum çözer.
Şöyle gidelim biz de o tarafa diyeceğim de A D C'yi yediler. Oynamayın daha, oynamayın. Oynamayın kankalar. Yerler size.
Yüksel!
Tamam, kaplumbağayı aldık en azından. Şöyle midi oynayalım. Kimi alayım size? Kimi alabilirim? Bekle, bekle. Bekle. Bekle, oynayacağım. Oynayabilirim. Bak buradalar.
Madem illa birlikte dövüşelim diyorsun, kuyruk altında durma yeter.
Tamam, ultisini aldık. Şöyle pasifimizi çalıştıralım.
Oynamayı bitirdiysen şimdi sıra bende.
Oynarım oynarım. Benle birileri oynarsa oynarım. Oynarız be. Kimse yok mu? Al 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 oyna. Temiz, bu kadar. Geliyorum. Oyna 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 oyna. Buradayım. Buradayım buradayım, oyna oyna. Devam. Getir ona, getir bana. Güzel bu. Hop hemen bunu alalım. Oyna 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 oyna. Bıraktım Gus'a.
Teşekkürler.
Yani skorları hemen göstereceğim arkadaşlar.
Atalarımın gücü öyle bir şey ki yardıma muhtaçları kendiliğinden buluyor.
Şöyle şunu alacağım. Şuradan pasifimizi alalım. Bunun içerisinde e, yere vurduğunuz zaman içinde bir daha yere vurursanız şu gördüğünüz gibi seri tarama hareketini yapıyor.
Muzların
Bu da pasifini çalıştırıyor.
Ee, e, tabii canım. Bunu kim bilmez ki?
Geliyorum.
Düşman katledildi.
Kimi oynarız? Kimi oynarız? Oynarız.
Kuleniz yıkıldı.
Nerede o? Görüşünü ver.
Toplan.
Gel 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 gel. Güzel, bu kadar.
Katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Deneyelim bakalım şu insan zımbırtılarını.
Lord'a gidelim mi? Kanka Lord'a gidelim.
Dalgaları kıran bir yumruk. Aynı zamanda başkalarını iyileştiren şefkatli bir dokunuş.
Tamam, bunu alalım, gel. Gel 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 gel.
Dalga kıran!
Takım arkadaşın katledildi.
Tamam.
Takımın bir kule yıktı.
Güzel. Popolo da eline koluna sağlık. Harika oynadı benimle birlikte.
Bir kule yıktı.
Geliyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Ah be.
Katledildi.
Yavaşlattım. Güzel.
İkide iki.
Gel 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 gel. Alırız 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 alırız. Getir getir getir.
Dalga kıran!
Gel. Gel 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 gel. Oyna. Bu da bu kadar. Bu kadar. Buraya ne alalım? Ne alsam ki buraya? Şu an kararsız kaldım.
Seni bir Hindistan cevizi gibi yaracağım.
Çok öndeyim. Ben buraya risk alıyorum. Bir tane ikinci alacağım. Tabii hasarım da artsın.
Takımın lordu
Şöyle çalıda bekleyelim.
Dikkat, Hindistan cevizi düşebilir.
Tamam. Güzel.
Manyak insanlar.
çekil.
Smite'ını attı.
Ya bak, önemli değil demiştim.
Şöyle hemen yazalım diyeceğim de.
Dalga kıran!
Gel.
Düşman katledildi.
Oyna. Aldın oraya. Güzel.
İki.
Aa, Kusyon kaldı orada. Kusyon kanka, kusura bakma. <laughs> Yani yardım edemem.
Katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Oyna oyna. Devam. Devam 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 devam. Ultim geliyor. Aldım bunu. Hop. Tamam, bu kadar arkadaşlar ya. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip yorum yapıp abone olursanız çok mutlu olurum. Yani M V P aldığımı düşünmüyorum. Ama yani bir X P koridorunun neler yapması gerektiğini burada göstermiş oldum. X P'de hasar değil de birazcık tanki kahramanlar e, turnuvada gördüğümüz gibi şu an metada. Gayet güzel bir e, maç oldu. Takımda globaller de vardı zaten. Ellerine kollarına sağlık. Bir one one yani en azından fetlemediği için tebrik ediyorum onu da. Gayet güzeldi. Başka maçlarda güzel görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın.